Selamun aleyküm ağalar. İyisinizdir inşallah. Keyifler yerindedir. Bir aksiliğimiz yoktur umarım. Ağalar, Haziran ayı sizin ayınız. Her sallayacağım videoları. Hala şimdi Cuma'yı bir yorumlayalım. Buna bir 5-6 ay önce dedik sen eşek misin dedik. Sen nasıl limuzinsin dedik. Anne çok baskın. Anne baskın olunca yavru da anneye çekiyor. Yalnız Cuma yavaş yavaş ağalar kalitesini göstermeye başladı. Kalite nereden anlaşılıyor? Birincisi ağalar bilekler. Bileklerin kalın olması. İkincisi şu gerdan dediğimiz, şu gerdanın böyle sarkık olması. Yani derisinin geniş olacağına, hayvan yedikçe büyüyeceğine işaret. Üçüncüsü ben şeye hiç bakmam ağalar. Boynuzlu mu boynuzsuz mu o beni ilgilendirmez. Ben ne boynuzsuz danlar gördüm. Kesildi mezmande 200 kilo geliyor. Ne boynuzlu danlar gördük 1 ton geliyor. Boynuzlu boynuzsuz fark etmez. İkincisi de ağalar şuradan şöyle baktığınız zaman arkanın önden yüksek olması. Yani bu malın güzel karkas geleceğine işaret. İşte <clears throat> babada da boy var, annede de boy var. Yavru da biraz şey yaparsa güzel kilo gelir. Bununla zaten bir ay yani anguslar ne zaman gelirse direkt angusların içine bırakacağım ağalar. Bunu burada tutmayacağım Cuma'yı. Bizim prensese gelelim. Ağalar prensesi de bir aya kadar ne tohumlatırım. Montofonla beraber. Bunun ikisi tohumlanır. Yalnız şunu elimde tutmam. Bu 6-7 aylık gebe olunca satılır. İlk doğumunu ağalar ben çok sevmiyorum ya. Aha şu ilk doğumu. Şimdi sayfayı yeni takip eden ağalar var. Hemen size güzel bir şey göstereceğim. Şu ilk yavrusu Simental'in. Zaten ağalar geçen videoda demiştim de bunda da bir çekme fırsatım oldu. Şimdi arka ayakta böyle geldi. Arkaya normalde ben size göster. Şöyle durması lazım. Dedim birkaç gün bekleyeyim. İğne ilaç vurmayayım hemen. Düzelir mi? Ağalar bu ikiz. İkiz anne karnında ölmüş. Yani tahmini olarak 6,5-7 aylık iken ikiz anne karnında ölmüş. Bunu sağ salim çıkarttık.
Doğumu kolay oldu. Bu ikinci doğum zaten. Birinci doğum şunlar biraz bu çok büyüktü doğduğunda. Cuma'dan da büyüktü. Bunda biraz sıkıntı yaşadık da. Ama şu ikinci doğum olduğundan dolayı bir de küçük yavru direkt çıktı. Bir de ağalar bu yavru ters geldi. Yani ilk önce kafası gelmedi. Ön ayaklar kafa gelmedi. Arka ayaklar geldi. Uğraş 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 döndürmeye çalıştım. Döndüremedim. Tek yerden arka ayaklarından çekmek zorunda kaldım yavruyu. Normalde sakıncalı bir doğumdur. Arkadan doğutturma, arka ayaklarını çekip de çıkartma. Arkadan çektiğimiz denmiyor da küçük olduğundan mı bilmiyorum da biraz eklemlerinde sıkıntı var. Bunun ilacı da %90 Yeldif ağalar. Yeldif ilacı var. Kas eklem için. Onu da vururuz, bu da düzelir. Ağalar bunun ismi ne olsun? Bunun ismi Salı mı doğdu bu ya? Salı mı? Çarşamba mı? Salı mı? Tam hatırlayamadım da. Bu arada hayırlı cumalar ağalar. Cumanız mübarek olsun. Buna da bir isim uydururuz. Bakalım ağalar. Bu da erkek. Şimdi <clears throat> sayfada şöyle bir şey yok bizde. Ya erkek ooo tamam. İşte Passat'ın iki tekeri geldi. Ferrari'nin ön kaportası geldi. Cart curt. Ağalar benim gözümde dişi daha değerli bana göre. Dişin değerini görüyorsunuz. Aha. Daha önceki ağalar iyi bilir. 60 bin liraya pazarlığını yapmıştık. Ne oldu? Lan beni korkuttu. 60 bin liraya pazarlığını yapmıştık. Arkadaki bunun karnındaydı. Daha doğmadıydı. Ağalar pazarlıktan vazgeçildi. Çiftlikte kaldı. Bak 60 bin liraya satmadığımız hayvanın değerine bak. Annenin şu an yani ortalama 17-18 kilo sütü var. Biraz daha kendine geldiği zaman 20 kiloyu devirir herhalde. Şimdi 20 kilo annenin sütü var. Ortalama şu anne ne kadar eder? Türkiye piyasasında. Üzerindeki ete bakarak söylüyorum. Uçmayın. Piyasayı da uçurmayın. Şimdi bazıları da benim sözlerime bakın. Alır ortalama şaşıracak. Bazıları şaşırır. 105 o civarda 100-105 bin lira anası eder. Şu. Hatta biraz da tıklarsan 110. Şu ne kadar eder? Ortalama üzerinde ya bu tabi damızlığa gider. Bu fiyat farklı çekilir de. Yani 75 bin lira şu. Ah, bir ay sonra da şu erkek ne kadar eder siz düşünün. Ağalar, üretim çok güzel bir şey. Yani keşke tavsiye edebilsem. Ha. Yazık, günah. Süt fiyatlarına bakıyorsun. Gelen ete bakıyorsun. Piyasayı baskılamak için dışarıdan et getir. Ya Allah'ın Sudan'ından biz niye et getiriyoruz? <clears throat> Savaşta olan Ukrayna'dan biz niye hastalıklı et getiriyoruz? Ya adamlar savaşta olana ülkeden biz et getiriyoruz. O da hastalık çıkıyor. Burada etin fiyatının düşmesi önemli değil. Et 10 lira 15 lira düşer, geri tekrardan üstüne koyarak gider. O sıkıntı değil. Yalnız buradaki en büyük problem şu. İşte böyle dişi hayvanlar böyle her türlü şey politikalarda kesime gidiyor. Süt fiyatını baskıla, et fiyatını baskılamaya çalış. Bu dişi hayvanlar kesime gitsin. Soruyorlar işte ya neden işte düve besisi yapıyorsun? Sen ben düve besisi yaparsak kim üretir? Ağalar buralar bir, yani çiftlik ahır gözüyle bakmayın buraya. Buraya bir petrol gözüyle bakın. Mağaza gözüyle bakın. Büyük zincir marketin bir tane şubesi olarak bakın. Yani kimse kendi işletmesine zarar etmesini ister mi? İstemez. İstemez değil mi? Yani siz şurada, ben fikrim hiçbir zaman değişmez. <clears throat> Şurada biraz et pahalandı. Yavru iyi para ediyor. Ha, hemen üretime geçelim. Yani üretim üretim diyoruz da yani besicilik tembel adamın işi diye ben yüzlerce video attım. Tembel adamın işi besicilik. Şimdi üretimi kimse kolay kolay yapmaz abi. Şimdi cuma gibi ya da şunların tarzında bir 3-5 tane besi danası ya da düve getir, fark etmez. Direkt yeme başlayacak. Hadi. Ne yapıyorsun oğlum sen? Yani ben şu furya 4 taneydi. 4 tane kızdı bunlar. O zamanlar da söylüyordum. 4 tane kıza bakacağımı, buzağıya bakacağımı 4000 tane besi danasına bakarım. Kafan yorulmaz en azından. Çünkü hala bunun rahat, yani ilk 3 ayı bunu çok hassas. İlk 3 ayında bunu öldürmemeye çalışacaksın. Herhangi bir enfeksiyona, ishale, carta curta çok kaptırmayacaksın şunu. Şimdi bunun canı ne ki zaten 25-30 kilo. Onun için ağalar yani bir işletmenizde, kendi çiftliğinizde kafanıza en uygun hangisiyse onu yapmaya çalışın. Bulunduğunuz bölgede süt gitmiyorsa benim demem boş. Et her yerde gider de. Baktığınız sütü çok aşırı inek var. Süt de tabiri caizse itin ayağına düşmüş, para etmiyor. Alır, inek almaya gerek yok. Ha 2 tane inek alırsın. Bak öyle toplu bir inek demiyorum, 15-20 tane. 2-3 tane inek alırsın. İlk önce bir satarsın. Ondan sonra piyasayı öğrenirsin. Peynir yapmaya başlarsın. Bunu çok dedim. Kılıcın önü de keser, arkası da keser. Ya çok para var bu peynir işinde. Yağ işine girmiyorum da peynir işinde çok para var ağalar. Yani çok adamı da yormuyor.
<clears throat> Bizim biraz ikinci cumayı çekelim. Oğlum doğduğuna pişman gibisin. Bu boynuzsuz mu, boynuzlu mu bir haftadan sonra belli olur ağalar. Şuralarda boynuz varsa toplu iğnenin ucu gibi sivri bir şey çıkar, eline batar. Ağalar söylediğim gibi hızı erkeği yok. Önemli olan bunları sağlıklı bir şekilde yaşatabilmek. Erkek olmuş diye de sevinmem. Kız olmuş diye de üzülmem. İkisi de senin hayvanın mı? İkisi de senin hayvanın. Kız da olduğu zaman, dişi olduğu zamanda da sahip çıkacaksın. Erkek olduğu zamanda da sahip çıkacaksın. İkisi de senin hayvanın. Ağalar yine bir süt işiyle bir video çekip atarım. Haziran ayı sizdeyim ağalar. Arada sırada bir iki gün belki bir boşluk <clears throat> olabilir. Biraz tarla işleri var. Onlar da hallolduktan sonra ağalar Haziran ayı 30 gün, 30 günde size 20 tane video sunayım inşallah. Şuradan tekrardan da bir açık besimizi çekelim. Videoyu sonlandıralım. Ağalarım görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz, sayılıyorsunuz. Allah'a emanetsiniz.